Evet. Sevgili arkadaşım hoş geldin. Hemen başlıyorum. on dakika video sınırım var. O yüzden hızlıca başlayacağız. Arkadaşlar bugün Anaconda'yı indiriyoruz. Tamam mı? Anaconda'yı indiriyoruz. Sonra gerisi kendi kendine gelecek zaten. Öncelikle Google Chrome'u açıyorsunuz. Benimle birlikte hareket edin lütfen. Buraya gelip Anaconda yazıyoruz arkadaşlar. Anaconda nokta com. Bak anaconda nokta com. Yanlış siteye gitme. Phishing etmesinler seni. Değerli arkadaşım, şimdi burada download seçeneği geldi. Buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Bakın. Buraya tıkladıktan sonra ne mi gelecek karşınıza? Şöyle bir seçenek gelecek. Hop şurada iniyor beş yüz on megabayt gördüğünüz gibi. Ben bunu daha önce indirdiğim için, e, şimdi indirmeyeceğim. Bunu durduruyorum. Arkadaşlar bu tamamlandıktan sonra sürekli next diyeceksiniz. Bakın. Sürekli next diyeceksiniz. Başka bir şey demenize gerek yok. Sürekli next. Tak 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 tıkla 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 tıkla. Önerilen mavi kutu içerisine alıyor ya. Mavi böyle kenarları çizgili. Sürekli ona basın. Bittikten sonra arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, ben bunu kapatayım. Bunu da kapatayım. Bittikten sonra şuraya gelip Anaconda yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu geliyor. yüzde yüz geliyor ya. Gelmeme ihtimali yok. Bastık mı? Bastık. Sonra böyle açılıp kapanan C M D ekranlarının tarzı bir şeyler var. Evet, açılıyor, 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 açılır. Ben artık sürmene de nefes alamıyorum. Gurbet yolu göründü, burada duramıyorum. Soran olursa dostlar. Hah, geldi. Arkadaşlar biz burada ne mi inceleyeceğiz? Bakın. Biz burada bunu inceleyeceğiz. Şu şu. Şu var ya şu Jupyter Notebook, onu inceleyeceğiz. Şimdi diğerlerini tanıtmaya gerek var mı bilmiyorum ama kısaca değineyim. Fikriniz olsun. Herkesin bir fikri vardır. Bir tane de ben ekleyeyim. Arkadaşlar bunlar bir I D E. I D E ne? I D E editör arkadaşlar. Editör ne? Editör yazılım dillerini kullanmamız için daha efektif, daha doğrusu daha efektif kullanabilmemiz için gerekli olan araçlar. Yani kullanıcı deneyimini maksimize etmeye çal-, e, yarayan araçlar. Biz bunu burada da yazabiliriz. Nerede yazabiliriz? C M D yazın. Command Prompt'ta da Python kodlarını, Java kodlarını, C Sharp, Javascript kodlarını yazabiliriz. Ama seçenek yok. Bakın siyah ekran sadece. Onun için bu I D E'leri kullanmaya ihtiyacımız var günümüz teknoloji çağında. Burada önemli I D E'lerden bazıları PyCharm Professional çok önemli. Şu andaki tüm yazılım backend, Frontend, işte veri taban, veri tabanına bağlama, oradan buradan çekme, H T M L, C S S ve cart curt, bakın H T M L, JavaScript, S Q L, hepsi tüm şeyleri kapsayan PyCharm Professional var. Bunu ilerleyen günlerde kullanmayı düşünüyorum. Şu an değil, hani tanımanız için. Şu biz neyi kullanacağız demiştik? Jupyter Notebook. Jupyter Lab'da Jupyter Notebook'un masaüstü versiyonu. Arkadaşlar, Jupyter Notebook'a tıklayalım. Ama öncesinde Spyder'da veri biliminde çok sık kullanılan I D E'lerden bir tanesi. Bunu bilin. Tıkladım. Siz de Launch'a basarak açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir sanki Google Chrome'da bir site açılmış gibi bir ekran geldi. Bu sizin masaüstü şey bilgisayarınızda olan dosyalar arkadaşlar. Bakın masaüstü desktop. Sizin Türkçe ise masaüstü yazar herhalde. Buraya gelip önceden asmalı şey yeni yaptığım şeyler var. Desktop'a geldim. Bakın Data Science klasörüm var. Var mı? Göstereyim size, ispat edeyim. Gördüğünüz gibi Data Science klasörüm var. Untitled folder var mı? Var. All var mı? Var. Bu bizim lokalimiz arkadaşlar. Lokalimize ulaşmamızı sağlıyor. Şimdi biz bunu kullanacağız arkadaşlar. Burada desktop'a geldim ya, desktop'ın içindeyim veya fark etmez, dışında da olabilirim. Şurada da olabilirim ama desktop hani rahat ulaşalım diye desktop'tan ilerleyeceğiz. Burada new var arkadaşlar. New. Bakın Python üç. Python üç. Basın buna. Bu arada arkadaşlar indirmeyi hep beraber birlikte tamamlayın. İnternet, e, şey pardon. E, benimle birlikte hareket ederek siz de tanıyabilirsiniz. Benden sonra videodan sonra da izlemeyi unutmayın. Çalışmayı unutmayın. Başka videoları takip edin. Size gittikçe kaynak tavsiye edeceğim. Benden çok daha profesyonel bu işin erbabı kişiler var. Onlardan onları izlemiyorsunuz, beni izliyorsunuz. Niye beni izliyorsunuz? Çünkü ara, çok boş yaparak arada e, e, size bilgi vermeye çalışıyorum. Bu sizin dikkatinizi çekiyor, belki çekmiyor, bilmiyorum. Fikrim yok. Bakın değerli arkadaş, şimdi Jupyter Notebook ekranındayız. Yine bir boş yaptık az önce, o önemli değil. Şimdi arkadaşlar bizim olayımız bu. Biz buradan itibaren ilerleyeceğiz. Yani bizim bundan sonraki tüm videolarımızın içeriği hani o PyCharm Professional kısmı haricinde buradan ilerleyecek. Yani yüzde seksen doksanı buradan ilerleyeceğiz. Burayı bir kısaca tanıyalım. Zaten ilerleyen günlerde siz daha iyi, daha net bir şekilde tanıyacaksınız. Ee, yani aşina olacaksınız. Kullana kullana oluyor arkadaşlar bunlar. Bir anda şimdi size tüm file, edit, view, insert, cart, tüm her şeyi, bunlar şu demek, o bu demek, oradan buraya ulaşıyorsunuz, oradan bu referans, cart, hepten onu yazacaksınız, bunu desem kaç, ne kadar aklınızda kalır? Bakın şu an dediğim birkaç tane şey kaç aklınızda kaldı? Soru işareti. Şimdi arkadaşlar burada kısaca değiniyorum hani fikriniz olsun diye, bilginiz olsun diye, ufak da olsa. Hani bir yani şöyle özet. Arkadaşlar file seçeneğinde buradan yeni bir Python üç dosyası açabilirim. Buna tıklarsam yine bunun gibi bir ekran gelecek. Gerek yok. Open do-, e, masaüstü bilgisayarımızda olan dosyaları açmak için kullanılan, hani daha önce kaydettiğimiz yap-, e, bu notebook klasörünü E, açmak için kullandığımız open kısmı var. E, save as hani e, kaydediyoruz bu dosyamızı. Make a copy kopyasını oluşturuyoruz. Biz boz, e, yeni kod satırları ekleyeceğiz mesela diyelim yaptığımız çalışmamıza. Fakat bozuluyor. Yani keşke eklemeseydim dememek için, hani eskisine dönmek için diyoruz. Bu daha çok şeyde, versiyon kontrollerinde geçerli de e, oraya girmiyoruz. Yani bir önceki şey, bu dosyaya döneyim. Hani bu Jupyter Notebook menüsüne döneyim diyorsunuz. O yüzden make a copy'de hani sağlam sağlama alıyorsunuz gibi bir şey oluyor. Ee, burada download as seçeneği var. İşte ne olarak kaydetmek istiyorsunuz falan. Çok önemli değil. Edit'te de e, cell. Cell'ler şu hücreler. Onları da şimdi birazdan diyeceğim. Toggle header şu. Arkadaşlar, bunları kullanmıyoruz. O yüzden anlatmayayım. Ya toggle header şurayı kapatıyor. Toolbar'da şurayı kapatıyor. Yani ne gerek var abi, bunu niye koyuyorsun ki buraya? Insert. Cell above. Ha, insert. Ne diyor? Cell above. Üstüne cell ekle. Hücre ekle. Al, ekledi. Deminki buydu. Üstüne bunu ekledi. Insert cell below. Bak, altına ekleyecek. Hop, ekledi. Cell'i kullanıyoruz çoğunlukla arkadaşlar. Burada da benim kullandığım run all, ya çok kullanmıyorum. Yalan yok. Bu kısa yolu çok kullanıyoruz. C T R L Enter ve Shift Enter arkadaşlar. Bakın, buraya bir şeyler yazacağım. Yazıyorum. Shift Enter dediğimde bir alt satıra geçiyor. Hata vermesi önemli değil. Çünkü kod satırındayız. Buraya print merhaba yazayım. Shift Enter dedim, alta geçti. Bakın, buraya geldim. C T R L Enter diyorum. C T R L Enter birlikte basıyorum. C T R L Enter olduğu yerde kaldı. Yani genelde Shift Enter'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Böyle aşağı aşağı kodlarımızı yazabilmek için. Bir şey yazıyoruz, bir alta geçiyor, çıktısını versin diye. Çok önemli değil. Markdown arkadaşlar. Pardon, buradan devam ediyoruz. Kernel'da da benim burada kullandığım bir Restart and Clear Output var. Çok sık kullanıyorum. Hani baştan başla, çünkü bazen C P U'muz, RAM'imiz çok zorlanıyor bilgisayarımız. O noktada Restart and Clear Output dememize fayda oluyor. Bir restartlanıyor yani. Çünkü sürekli veri tutuyorum. Tutuyor, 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 tutuyor veri. Ee, bilgisayarımızın e, RAM'ini zorluyor. Widget'ta da çok bunu hiç kullanmadım. Hayatım boyunca kullanmadım. Help'i de hayatım boyunca kullanmadım. Kullanmakta fayda var mı? Belki vardır. Burada keyboard shortcut var arkadaşlar. Kısa yollar. İncelemek isteyen buradan girebilir. Ben yani bir bakmıştım bir ara da çok değil. Buradakiler de arkadaşlar art hücre ekliyor. Bakın, şunları bir sileyim de. Bakın, D D, iki D D'ye basarsak arkadaşlar hücre siliniyor. Şu an siliniyor. iki D D peş peşe. D D, D D, D D, D D. B dersen bir alt satıra hücre ekliyor. A dersen bir üst satıra hücre ekliyor. B dersen bir alt satıra. A dersen bir üst satıra. Öyle o şekilde. D D ile siliyorum. Siliyorum, siliyorum, siliyorum. Arkadaşlar, şimdi buradan sonra bu hücre ekliyor demiş. Bu hücreyi kesiyor demiş. Bunlar bir hücre arkadaşlar. Bu yorum satırı. Neyse, bunlar sonra bir sonraki derste göreceğiz zaten. Markdown arkadaşlar şurayı Markdown yapıyor. Yani ben buraya demin hata verdi ya, merhaba yazdım. Bakın şimdi merhaba. In yazınca arkadaşlar kod demek. In yazıyor ya şurada. In. Merhaba. Hata verecek. Öyle bir isim bulunamadı.
Ama Markdown yaparsam, yani ben buraya yazı yazmak istiyorum abi. Hani görsel olarak Word'de bir hani şeyler oluyor ya, başlıklar olur, onun altına yazılar olur. O şekilde. O Markdown'ı orada kullanıyoruz. Hani görsellik açısından ve ne olduğunu anlatmamız açısından. Bir sonra bir alttaki kod ne anlatmak istiyor? Bunu kullanıyoruz. Yorum satırını da kullanıyoruz arkadaşlar. Bu bunun adını unuttum. Bu bunun adı ne bilmiyorum. Şunun adı ne? Bilen yazsın yorumlara. Arkadaşlar burası bu şekilde. Burayı Jupyter Notebook üzerinden ilerliyoruz. Buradan işlerimizi yapacağız. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda belirtin. Cevap vermeye çalışırım. Sür, e, video süresi on dakikayla sınırlı olduğu için burada kesmek zorunda kalacağım. Bir sonraki videoda Python string, e, float, integer nedir? Bunlarla nasıl işte birbirine bağlarız? Atama nedir? Eşitlik nedir? Liste, comparation'lar falan filan. Comparation'a gerçi daha sonra geleceğiz. Listelere de belki daha sonra. O yüzden arkadaşlar görüşmek üzere bir sonraki videoda.